Mami'nin tacı. Şimdi bir şut açı. Mert çizgi üzerinde. Pasını aktardı. Şut ve gol! Yılmaz. Şimdi kaptan Orkun faul. Çok tehlikeli bir nokta. Orkun düdük geldi. Orkun vuruşu barajı geçemedi. Oluyor. MAVVO. Mami şimdi. Mami vuruşu geliyor. Ferhat Çelik attı çalımını, son çizgiye indi. Pası yerden kaptan Orkun. Bir ekstra pas daha. Gol mü? Oyun sürüyor. Ardından çok etkili bir şut ama üst direk. Top çizgiden döndü bu arada, bir şut daha. Faydalı bir strateji olabilir şimdi sağ çapraz şut uzaklardan. Emre tacı kullandı Mert. Mert'in şutu. Kaptan Orkun döndü yüzünü kaleye. Orkun çok uzaklardan. Madene yetecek mi şimdi Mami? Topu takımına kazandırdı. Kendi sürükledi ata. Topu takımına kazandıramasa da Atağın daha bu arada Emrah müdahalesi. O bölgede Furkan yerde kaldı. Kaptan Orkun yerde kaldı. Hakem avantajı oynatıyor. Şimdi Yılmaz şutu out'a gitti. Oyun tekrardan hareketlendi. Şimdi Furkan girdi araya. Furkan sol çapraz attı çalımını. Furkan savunmanın müdahalesi. Topu takımına şimdi sol kanatta Mami. Mami attı çalımını sol çapraz sol ayağıyla denedi. Ters kanada Ferhat Çayır'a muhteşem bir pas. Ferhat çevirdi 2-1. Kapattı önünü Orkun, tek top Yılmaz. Şimdi arka direğe Can dokundu. Fatihan uzun gönderdi, o bölgede Furkan var. Şimdi bir hata. Furkan vuruşu 2-2. Bir kez daha Emrah müdahale etmek istedi. Başarılı olamadı. Sol çapraz ceza alanı içi. Kale ağzı bir karambol. Orkun'un pası. Şimdi Hakan avuta gitti. Müdahalesi savunma uzaklaştırıyor. Mert girdi araya, şutu kaleci Asım bir kez daha. Hatta 3 rakibinden baskı gördü. Pasını aktardı. Şimdi bir kez daha Mami sol çapraz akıllıca. Hızlı kullanıldı. Şimdi Can sıyrıldı. Kalesinde dikkatli. Düdük geldi. Can vuruşu out'a gidiyor. Düştü şimdi Can. Tek top sol çapraz. Orkun kaptan vurdu. Savunmadan sekti. Baskı sonuç verdi. Şimdi Ferhat pası. Can oldukça. Ferhat. Şimdi Ferhat Çayır. Ferhat Çayır pasını aktardı. Orkun vurdu. Direkten döndü. Atak sürecek. Şimdi MAVVO. Mami ile geldi. Mami vurdu. Kaleci Asım inanılmaz. Mert çekti topu sağına. Mert baktı kaleye, vuruşu kaleci Asım sekti bir kez daha. Çekti soluna. Mami şut açısı aradı, bulamadı bir türlü. Mami şimdi vurdu. Savunması seyrettik şimdi. Eti Maden geliyor sağ çapraz. Yılmaz çevirdi. Hat-trick.
Kalan dakikayı oldukça heyecanlı bir hale büründü. Can önünü alamadı ilk anda. Şimdi iki rakibinden sıyrıldı. Yine Can, yine Can, yine Can. Savunmanın müdahalesi, Ferhat vurdu. Golü getir. Mami sol kanattaki boşluğa muhteşem hareketlendi ama sürekli kademe. Bir diğerini geçti. İkisi birden geldi. Mami'nin önü sürekli kapandı. Şimdi bir şut avuta gidiyor. Altıncı gole çok yakınlar. Ferhat tek top. Ceza alanı Can. Bir kez daha geri çıkardı. Şut avuta gidiyor. Mami vuruşu.